Herkese merhabalar. Türkan Yellowstone kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu görmüş olduğunuz içecekle muhteşem şekilde göbek ve karın yağları, basen, bel, sırt, kol yağları, bacak yağlarını, iç bacak yağları hepsini ve iç organlarımızdaki bütün yağlanmaları da giderecek muhteşem bir içecek tarifi ve tadı da oldukça enfes. Bunun için yine evimizdeki pratik malzemelerden yararlanacağız. Kırmızı lahanamız var, bir parça ve bir tutamda saplarıyla birlikte maydanoz güzelce yıkayıp sirkeli suda bekletip tekrar durulama işleminden sonra maydanozlarımızı birkaç küçük parçaya, kırmızı kelemlerimizi de yine birkaç küçük parçaya bölüp bunları rondomuzun içerisine ilave ediyoruz. Maydanozun zayıflamadaki etkisini bilmeyen yoktur. Ödem ve toksin attırır, idrar söktürücü özelliği vardır. Kırmızı keleme gelince onda da bolca miktarda sülfür içerir ve e, vitamin, mineraller sayesinde de vücudumuza direnç ve zindelik kazandıracak etkilere sahip ve yarım limonun da suyunu sıkıyoruz içerisine ve bir şişede e, maden suyu ekliyoruz. Hepsini rondomuzdan geçirdikten sonrasında süzgeç yardımıyla süzüyoruz. Dilerseniz o şekilde de içebilirsiniz. Ama ben posasıyla sevmediğim için posasını ayırıyorum. Ve bu şekilde iftardan iki üç saat sonra bunu düzenli olarak on gün boyunca devam ettiğiniz sürede mükemmel bir şekilde kilo verdiğinizi sizler de gözlemlemiş olacaksınız. Eski alternatif tıpta e, sıkça olarak kullanılan kırmızı kelem e, geceleri yetiştiği için buna o dönemlerde ayın gücü ismi vermişler. Ay ışığıyla yetişip büyüyen bu sebzenin vücudumuz için inanılmaz faydaları var. Bunun salatasından yararlanabilir ya da bu şekilde maden suyuyla güzel bir e, zayıflama detoksu hazırlayabilirsiniz. Aynı zamanda bize enerji ve dinçlik kazandırıp sağlığımızı da had safhada koruma etkisinde tutacak olan mükemmel bir içecek tarifi oluyor. Bunu normal zamanlarda da içmenizi özellikle tavsiye ediyorum. Ee, herhangi bir kronik rahatsızlığınız varsa lütfen bunları kullanmayınız veya herhangi bir tereddütleriniz varsa yine bunu kullanmayınız. Ama e, bu şekilde evimizde hazırlamış olduğumuz içerisinde kimyasal barındırmayan doğal içecek ve zayıflama kürlerinin çok fazla da bilinen bir yan etkileri olmamakla birlikte yine de hamile ve emzikli olan bayanlar, e, kullandığımız malzemelere hassasiyeti bulunanlar lütfen doktorlarına danışmadan kullanmasınlar. Şimdi bu şekilde hazırladım ben bunu ve bir süzgeç yardımıyla süzüyorum. Ve üzerinde oluşan o köpük ve posayı güzel bir kaşık yardımıyla da süzdükten sonrasında temizliyoruz. Bunu köpükleri temizlememizin amacı bizim Bu köpükler bünyemizde gaz ve şişkinliğe neden oluyor. Bu yüzden bu köpüğü üzerinden almamız bizim için daha faydalı olacak. Tamamıyla bağırsaklarımızı boşaltıp e, cildimizi, vücudumuzu daha e, zinde ve dinç görünüme, daha sıkı ve fit görünümüne kavuşturacak olan bu tarifi sizlere ısrarla tavsiye ediyorum. Lütfen sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayınız. Bu şekilde hazırladığımda büyükçe bir bardak tam anlamıyla dolmuyor. Dilerseniz üzerine elma suyu ilave edebilir ya da normal içme suyuyla ilave edebilir ya da bu haliyle de yeterli oluyor. Ben bu şekilde içiyorum herhangi bir şey eklemeden. Kanalıma abone olun. Hoşça kalın.